Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 25 Temmuz Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. İnsanın anketine göre Alman vatandaşlarının açık bir çoğunluğu Almanya'daki yaşam koşullarının bugün 10 yıl öncesine göre daha kötü olduğunu söyledi. Katılımcıların yarısından fazlası siyasetin hiçbir sorunu çözemediğini düşünüyor. Ankete göre katılımcıların %60'ı Almanya'da yaşamın 2015 yılına kıyasla bugün daha kötü olduğunu söylerken %8'i daha iyi olduğunu, %28'lik kesim ise herhangi bir fark görmediğini belirtti. Yalnızca az sayıda katılımcı bugünkü koşulların daha iyi olduğunu savundu. Ankete göre katılımcıların yarısından fazlası siyasetin hiçbir temel sorunu çözemediğini düşünüyor. Toplumun büyük çoğunluğunun umutsuzluk içinde olduğu bu tablo, siyasetin çözüm üretme kapasitesine dair ciddi soru işaretleri barındırıyor. Toplumun içe dönük bu huzursuzluğu dış politikaya yönelik eleştirilerle birleşiyor. Özellikle Almanya'nın İsrail politikası yoğun tartışmalara yol açıyor. Almanya'nın İsrail politikası sorgulanıyor. Diplomatlar daha sert tutum alınmasını istiyor. Almanya'da İsrail'e karşı daha sert tutum izlenmesi yönünde federal hükümete yönelik baskılar artıyor. Eski Alman diplomatlar Dışişleri Bakanı Wadephul'a bir mektup yazarak Gazze'deki durum karşısında dehşete düştüklerini ve anlayışla karşılayamadıklarını dile getirdi. Bir grup eski büyükelçi federal hükümetten İsrail hükümetine baskıyı artırmasını talep etti. Diplomatlar Almanya'nın Gazze Savaşı'nın derhal sona erdirilmesine yönelik son uluslararası çağrıya katılmamasını eleştirdi. Mısır ve Irak Büyükelçiliğini yapmış olan Martin Kobler, 28 diğer devlet ve hükümet başkanıyla dayanışma göstermek önemli olurdu. Bu, İsrail'in hukuka ve özellikle insani uluslararası hukuka uyması yönündeki baskıyı artırırdı, dedi. Kobler, Almanya'nın İsrail'e karşı özel sorumluluğunu nasıl ele alması gerektiğini şöyle ifade etti. Devlet aklı Yükümlülük getirir. Bu İsrail'in güvenliğini sağlamak anlamına gelir ama aynı zamanda İsrail'e buraya kadar, daha ileri değil diyebilmeyi de içerir. Yalnızca eski büyükelçiler değil, aktif diplomatlar arasında da eleştiriler var. Der Spiegel'in haberine göre Dışişleri Bakanlığı'nda yaklaşık 130 görevli Almanya'nın İsrail politikasının değişmesini talep eden bir iç grup oluşturdu. Dış politikada etik ve insan hakları vurgusu artarken bir diğer tartışma ise yaptırımların insanlık üzerindeki etkisiyle ilgili. Ekonomik yaptırımlar savaşlara kıyasla 5 kat daha fazla ölüme yol açıyor. Bu durum çarşamba günü Tıp dergisinde yayınlanan bir araştırmayla ortaya kondu. Araştırmaya göre 1971 ile 2021 yılları arasında her yıl ortalama 564 bin insan ekonomik yaptırımlar nedeniyle hayatını kaybetti. Savaşlardaki çatışmalar ise yılda ortalama 106 bin can aldı. Tek taraflı yaptırımlar genellikle demokrasi, insan hakları veya barışı teşvik etme gerekçesiyle Amerika Birleşik Devletleri veya Avrupa Birliği tarafından küresel güney ülkelerine uygulanıyor. Ancak gerçek amaç çoğunlukla istenmeyen hükümetleri devirmek oluyor. Bunun sonucu olarak hedef ülkelerde ekonomik çöküş ve halkın topluca cezalandırılması yaşanıyor, diyor araştırmanın yazarlarından ekonomi profesörü Francisco Rodriguez, Center for Economic Policy Research ile yaptığı açıklamada. Ekonomistler 152 ülkede yaş gruplarına göre ölüm oranlarını inceledi. Yılda yarım milyondan fazla fazladan ölümün yanı sıra bebek ve anne ölümlerinde de artış saptandı. Zira ekonomik yaptırımlar sağlık sistemlerini, ilaç ve gıdaya erişimi ciddi şekilde zorlaştırıyor. Özellikle hassas gruplar zarar görüyor. Araştırmaya göre ölenlerin %51'i 5 yaş altı çocuklardan oluşuyor. Amerika Birleşik Devletleri doları küresel rezerv para birimi olduğu, dünya ticaretinde büyük paya sahip bulunduğu ve IMF ile Dünya Bankası gibi para kuruluşları üzerinde etkili olduğu için batılı sanayi ülkeleri bu güçlerini bağımlı ve yoksul ülkelere karşı kullanıyor. Bunun sembolik bir örneği 1962'den beri ekonomik olarak baskı altında tutulan Küba.
Bu yaptırımlar genellikle daha az ölümcül, neredeyse şiddet içermeyen siyasi bir alternatif olarak sunuluyor diyor araştırmacılardan Weisbrod. Ancak bu araştırma tam tersinin geçerli olduğunu gösteriyor. Üstelik bu tür önlemler giderek daha fazla kullanılıyor. 1960'ta dünya devletlerinin yalnızca %8'i yaptırımlardan etkilenirken bu oran 2010-2022 arasında %25'e çıktı. Ekonomik baskıların ölümlere yol açtığı bu düzende en ağır faturayı ise açlık kriziyle mücadele eden halklar ödüyor. Her 11 kişiden biri aç. Yardımların kesilmesi durumu daha da kötüleştirebilir. Bu açıklama Dünya Açlık Yardımı tarafından yapıldı. Dünya genelinde her 11 kişiden biri açlık çekiyor. Geçtiğimiz yıl 733 milyon insan açlık yaşadı. Bu sayı 2019'a göre 152 milyon daha fazla. Bu veriler Dünya Açlık Yardımı adlı sivil toplum kuruluşunun Perşembe günü Berlin'de açıkladığı yıllık raporunda yer aldı. Açlığın politik olarak istenirse ve yeterince finanse edilirse kolayca ortadan kaldırılabileceği belirtiliyor. Ancak durum böyle değil. İklim felaketleri ve savaşlar küresel eşitsizliği ve açlığı derinleştirirken başta Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya olmak üzere en büyük bağışçılar kalkınma yardımı bütçelerini ciddi şekilde azalttı. Junge Welt gazetesinde yer alan habere göre rapor şu anda dünyanın en büyük açlık krizinin Sudan'da yaşandığını bildiriyor. Devam eden iç savaş nedeniyle 25 milyon insanın insani yardıma ihtiyacı var. VHH bunlardan 300 binine destek sağlayabildi. Ancak zamanımızın en ağır insani krizi İsrail hükümetinin Gazze şeridindeki soykırım niteliğindeki eylemleri nedeniyle yaşanıyor. 2024 sonuna kadar bölge halkının %90'ı yerinden edilmiş durumda. Pek çok kişi açlıktan ölmenin eşiğinde. VHH çalışanları başka hiçbir kriz bölgesinden bu denli kıyametvari koşullar bildirmemişti. Açlık burada bir sonuç değil, İsrail işgal güçlerinin Filistinlilere karşı kullandığı bir silah. Beklendiği gibi açlık kadınları ve kız çocuklarını tıpkı yoksulluk ve hak ihlalleri gibi daha sık ve daha sert etkiliyor.
VHH Başkanı Mogge, açlığın kalıcı olarak giderilmesinde toplumsal cinsiyet eşitliğinin kilit önemde olduğunu belirtti. Sağlık, eğitim ve kırsal kalkınma konularında hükümetlerin mevcut eşitsizlikleri ortadan kaldırması ve kadınlara kaynaklara ve kararlara erişim sağlaması gerekiyor. Açlık artık yalnızca bir dağıtım sorunu değil. Bu da çözümünü daha da zorlaştırıyor. Kapitalist yağma dünyanın birçok köşesini yaşamaya elverişsiz hale getirdi. Bu nedenle VHH açlığa karşı mücadelesini yaşam alanlarının korunmasıyla ilişkilendiriyor. Rapora göre gıda, su, hijyen, sağlık ve insani yardım sektörlerinin dayanıklılığını artırmak için temel olarak yeniden yapılandırılması, sivil toplum, bilim, ekonomi ve devlet kurumlarıyla ortaklıkların genişletilmesi hedefleniyor. Açlığa karşı mücadelede dijitalleşme, eşit iletişim ve kurumsal ve özel kaynaklardan çeşitli ve sürdürülebilir finansman belirleyici faktörler arasında. Şimdiye kadar Alman hükümeti bu konuda güvenilir bir kaynak olarak görünüyordu. VHH geçen yıl bütçesinin yaklaşık yarısını Almanya'dan aldı. Bu durum belki de Almanya ve Alman sermayesinin küresel açlıkla olan ilişkilerinin raporda neredeyse hiç yer almamasını açıklıyor. Kalkınma yardımı bütçelerindeki kesintilerle ilgili olarak VHH Başkanı Thieme şu uyarıyı yaptı. Bu kesintiler insanların hayatlarına mal olur. Görünüşte bir tasarruf önlemi olarak sunulan bu durum milyonlarca insan için açlık, kaçış ya da ölüm anlamına geliyor. Ne var ki 2016'dan bu yana kamu harcamaları artsa da VHH'nın Dünya Açlık Endeksinde neredeyse hiçbir ilerleme kaydedilmedi. Açlığın bir silah, eşitsizliğin bir sistem haline geldiği bu düzende tasarruf adı altında atılan her adım milyonlarca insan için yaşamla ölüm arasındaki farkı belirliyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Veriler ve gelişmeler bize bir kez daha gösteriyor ki sorunlar sadece rakamlardan ibaret değil. Doğrudan insan hayatına dokunuyor. Pazartesi günü canlı yayında buluşuncaya kadar hepinize dertlerden, kaygı ve korkudan uzak bir hafta sonu dileriz. Sevgiyle ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.